Başbakan Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası Başkanlığı'na yapılan atamayı eleştirenlere sert bir dil.
Güçlendirmek için de bal, pekmez, reçel ve tuzsuz tereyağı gibi besinlerle takviye yapılmalı. Kimilerine göre inandırıcı olmayan, kimilerinin aklına yatan bu diyetin başarı oranı ise %85.
2 ay önceden ikisi birden diyete giriyorlar. Ona göre erkek çocuklar oldu.
Erkek çocuklar oldu. Böyle bir aile var yani.
Evet oldu. Evet var.
Hamilelikte içilen bazı bitki çayları erken doğuma neden oluyor. Aktarlarda isimlerine pek rastlamadığımız bitki çayları hem bebeğin hem de annenin sağlığını tehdit ediyor. Peki hamileler için hangi bitkiler faydalı, hangileri zararlı?
Süpermarket raflarında ve aktarların tezgahlarında boy gösteren birbirinden faydalı bitki çayları aslında sanıldığı kadar masum değil.
Bilinen çaylar tamam ama ismi bilinmeyen veya yeterince tanınmayan bitki çaylarından mümkün olduğu kadar uzak durmak gerekiyor. Birkaç tanesi hariç.
Uzmanlar hamilelik döneminde bol bol içilen bazı bitki çaylarının erken doğum riskini arttırdığı, hatta anne karnındaki bebeğin de sağlığını etkilediği görüşünde.
Aylık hamilesiniz?
7.
7 aylık hamilesiniz. Peki hamileliğiniz boyunca bitkisel çay içiyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum.
Neden?
Yani ihtiyaç duymuyorum.
Hamilelik döneminde sadece papatya çayı içtim.
Kadınların hamilelik döneminde bilinçsizce tükettiği bitki çayları rahim kaslarında kasılma ve uyarılmaya neden oluyor. Bu durum kanama, hatta düşük yapma riskini de beraberinde getiriyor.
Bitkisel çay kullanmamıştım hamilelik döneminde.
Peki bitkisel çay yerine ne gibi sıvılar tüketiyorsunuz?
Bol bol su içtim ben.
Peki hamile kadınlar için hangi bitki çayları risk taşıyor? Halk arasında sakinleştirici olarak bilinen kedi otu, oğul otu, melisa yaprağı ve çuha çiçeği anne adayları için zararlı bitkilerin başında geliyor.
Bunlar ismini ya bir kere duyduğumuz ya da hiç duymadığımız şeyler. Onlardan bir kere kesinlikle uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bunların etkileri yeterince araştırılmış değil.
Uzmanlara göre faydalı olduğu düşünülen sinameki, adaçayı ve melek otu da zararlı bitkiler arasında.
Anlamlarını bilmediğim, yan etkilerini bilmediğim bitki çaylarından kesinlikle kaçınıyorum.
Bu bitkilerin yanında anne ve bebeğin sağlığına iyi gelen bitkiler de var. Rahim kasılmalarına son vermek için ahududu çayı öneriliyor. Ancak o da fazla içildiği zaman erken doğum riskini arttırıyor.
Papatya, rezene, ıhlamur, normal çay, yeşil çay gibi maddeleri gene günde 2'yi geçmeyecek şekilde kullanabiliriz.
Zencefil gebelik bulantılarını gideriyor, rezene ise sakinleştiriyor. Lohusa dönemindeki annelerin sütünü arttırmaları için ısırgan otu çayı tavsiye ediliyor.
Su çok içiyorum. Süt ürünlerini, ayran ve süt tüketiyorum. Bunun dışında da ada çayı ve ıhlamur tükettim.
Faydalı bitki çaylarına alternatif olarak bol bol su, süt ve meyve suyu tüketmek sağlıklı bir hamilelik sürecinin de yolunu açıyor.
Başbakan Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası Başkanlığı'na yapılan atamayı eleştirenlere sert bir dil